Mutlu günler değerli izleyenler. beIN SPORTS ekranlarında basketbol özel röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Manisa'dayız. Muradiye Spor Salonu'ndayız. Çok önemli, çok değerli bir konuğumuz var. Manisa Büyükşehir Belediye Baş Antrenörü Hakan Demir, tabii ki aynı zamanda A Milli Basketbol takımımızın da yardımcı antrenörü kendisi. Bir sohbet gerçekleştireceğiz Hakan Hoca'yla. Hocam merhaba.
Merhaba.
Ev sahipliğiniz için teşekkür ederiz öncelikle.
Hoş geldiniz.
Defalarca maç anlattığımız veya izlediğimiz bu güzel salonda, salonun orta yerinde güzel bir sohbet bizi bekliyor diyelim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Aslında tam olarak buradan başlayabiliriz. Çok da güzel bir salon, çok da güzel bir kompleks ve hani Manisa şehri ilk kez Süper Lig'de yer alıyor. Çok ayrı bir heyecan var. Sezonun devamında ne olacağı öngörülemiyor. Ligi ayrıca konuşuruz ama çok da heyecan kattınız gerçekten bu sezona. Şimdi siz takım son basamaktayken aslında buraya geldiniz. Yani işlerin çok da yolunda gitmediği bir süreçte. O süreci sorarak başlamak istiyorum. Buradan bir teklif geldi size. Bir kapalı kutu, uzaktan gözüken bu. Hani son basamaktaki bir takım, Süper Lig'e yeni çıkmış bir takım. Hakan Demir önemli bir rol model Türkiye basketbolunda. Danıştınız mı birilerine, ne yapalım, ne edelim, ne yaparız diye, neler yaşadınız ilk teklif geldiğinde?
Aslında şöyle, tabii genel menajer Nihat Mala benim daha önce uzun yıllar beraber çalıştığım bir arkadaşım. Onunla da çalıştığımız birçok yerde başarılı olduk beraber. Ben son hafta sonu böyle maçları izlerken Manisa maçını izledim. Efes'le oynuyorlardı. Durumu pek iyi görmedim. İçimden aslında şöyle geçti. Yani inşallah Nihat'tan böyle bir teklif gelmez diye geçti.
Öyle mi?
<laughs> Düşüncem oydu.
<laughs>
Ondan sonra ya inşallah aramaz diye böyle.
Hissetmişsiniz hocam o zaman siz biraz.
Ya şimdi başka aynı pozisyonda olan takımlar da vardı ama hani Manisa'nın durumu hiç iyi görünmüyordu yani.
<laughs> Hı hı.
Bu takımı kurtarmak çok zor ya da bu takımı kurtaramam. Ben bile kurtaramam diye içimden geçirdim yani. Çünkü ben daha önce birçok takımı dipten alıp hani herkesin böyle bir tecrübesi yok.
Doğru.
Bir sene önce Romanya'da işte 14.lükten almıştım, 7. bitirdik falan. Tabii öyle bir özgüvenim var ama bunu yapmak gerçekten çok zor diye içimden geçmişti. Ama Nihat aradı ondan sonra.
Eyvah dediniz. <laughs>
<laughs> Evet, ertesi gün bir görüşmemiz ya da evet bir gün sonra bir görüşmemiz oldu. Yani telefonda da aslında buna yakın şeyler söyledim yani. Çok zor iş Nihat falan dedim. Sonra ya dedi biz görüşelim dedi. Başkan da gelecek. Kulüp başkanı Bora Bey de geldi. Oturduk konuştuk, onlara da anlattım. Dedim ki yani sonuçta biraz ligin hem seviyesi çok farklı. Bu Manisa takımı biraz altın, en arada bir boşluk var. Altın altında gibi duruyor. Yani bunu toparlamak çok kolay olmaz falan. Yani sonra tesislere gör, ben İzmir'deydim. Yani bir tesise görelim, bir ortamı gör falan. İşte tabii salon güzel. Çok ilgi gösterdiler. Ondan sonra bayağı oturduk konuştuk yani. Ben bayağı hani şey yaptım.
Direndim ama sonra yani buradaki bu ilgiyi, bu heyecanı, bu yatırımı eğer kurtarabilirsek basketbol için kalıcı olabilecek, gerçekten ileriye dönük bir organizasyon olabileceğini gördüm. İlgiyi gördüm. Evet, ilk sene olmanın dolayısıyla hani birçok hata var ama bu hatalar hepsi bilinçli bir hata değil. Yani sonuçta herkes iyi olması için bir şeyler yapmış, uğraşmış, para harcanmış, bir yatırım yapılmış ama iyi olmamış. Yani sonuç olarak baktığında bunlar olabilecek şeyler. Yani bir risk aldım, ciddi bir risk aldığımı söyleyebilirim. Ondan sonra ilk önce takımı değiştirmekten ziyade bir iki hafta bir şu takımla oynayalım, ben eksikleri göreyim dedim. Yani işin bir tek şeyi şuydu benim açımdan en zor tarafı. Zaten 5 yabancının üzerine son dönemde işte 2 tane daha oyuncu alınmıştı. Wayne Selden'la Raymar Morgan alınmıştı. 7 yabancı var. Fakat yani çoğu benim aslında tercih edebileceğim, ettiğim basketboluma uygun oyuncular değillerdi. Şimdi 7 yabancı var, onun içinden yeniden transfer yapmak kolay değildi. Yani bir kaotik bir aya yakın bir kaotik dönem geçirdik. Yani yaşadığımız benim kariyerimdeki önemli kaotik dönemlerden biridir. Çünkü çok oyuncu var ama oyuncular arasında aradığınız yabancılar pek yok. Onları gönderip bir de üzerine yeni transferler yapmanız lazım. Zor bir dönem geçirdik. Allah'tan ilk maçı kazandık. Ali Ağa maçını orada deplasmanda kazanmıştık. O bir moral oldu. O moralle gittik. Sonra 2 hafta üstte kaybettik. Sonra da bir takım değişiklikler yaptık. Benim Romanya'dan tanıdığım eski oyuncum işte Ricky Tarant'ı aldık. Onun gelmesiyle bir ivme kazandı takım. Sonra yine bir maç kaybettik. Onun üzerine benim yine Romanya'da takımda oynayan Tofaş'a gelip oradan işte yurt dışına Yunanistan'a giden Cecil Williams'ı aldık. İşte Türk oyuncular burada taşın altına biraz daha elini sokmaya başladılar. Yani biraz da şansımız maçların içinde maçları kazandık. Yani hiçbir maçı net böyle farklı kazanamadık. Hep maçın içinde. Biraz da orada da bir takım biraz tecrübemizi ortaya koymaya çalışarak maçları kazandık ve en azından hani ligde kalabilme umudumuzu yeşertecek bir noktaya geldik. Haftalarca ligin sonunda kaldık, yani son pozisyondaydık. Sonra işte galibiyetleri almaya başlayınca iyi bir pozisyona geldik ama sonuç olarak baktığında sadece şu anda hani biz yarışın dışındaydık. Şimdi yarışın tam ortasına geldik. Aslında yarışın kazanılmış bir durumu yok. Yani ligin 3'te 2'si bitti. Şimdi 3'te 1'lik kısmı asıl final kısmı kaldı.
Tabii.
Yani biz de bu yarışın içindeyiz diyebilirim.
Oyuncu oyuncu bakacak olursak tecrübemizle de kazandığımız maçlar var dediniz. Hani mevcut yabancılar, değişmeyen yabancıları sormak istiyorum. Odi Anosike, Paco Cruz, John Robertson, hani 30 yaş üzeri gerçekten tecrübeli isimlerin takıma yardımı bu noktada nasıl oldu? Onları nasıl gördünüz siz?
Yani <clears throat> Paco'yu zaten ben Tofaş'a almıştım.
Paco Cruz mesela bazı maçlarda hakikaten çok sorumluluk aldı. Evet.
Ondan Onun Evet, onun Paco'nun hem karakterinden hem oyunculuğundan bir şüphem yok.
Şüpheniz yoktu herhalde.
Odi'yi tanımıyordum. Burada tanıma fırsatım oldu. Yani onun da benim isteklerime cevap verebilecek bir yapısı, savunmacı bir yapısı, reboundçı bir yapısı olduğunu gördüm. Hücum yanını destekleyecek bir takım şeyler yapmaya çalıştık ve biraz da güven problemi vardı. Onları hallettik. Robertson konusu da şöyle. Tabii şimdi oyuncuları doğru kullanmak gerekiyor. Ben Robertson'ı en son karşılıklı oynadığımızda Strasbourg'da oynuyordu. Ben o zaman Tofaş'ın antrenörüydüm. Robertson kenardan geliyordu. 1-2 gibi oynuyordu. 10-15 dakikada işte böyle skor atıp çıkıyordu. Tamamen takımın main guard'ı değildi. Benim oradan onunla ilgili böyle bir intibamım olduğu için zaten bu Ricky Tarrant'ı aldığımız zaman hani Ricky guard oynar, o Paco da var. İşte o da hem 1'e hem 2'ye 3 kısalı bir sistemle oynarız diye daha önceden bir orada bir böyle bir düşüncem olmuştu ve dolayısıyla o sistem tuttu takımda. 4 numarayı Türklerle geçmeye şey yaptık. Bu arada Konya'dan Troy'u almıştık. Troy Selim Şav'ı. O da bizim için önemli bir kazanç oldu. Ve o pozisyonu, yani 4 numara pozisyonu Türklerle geçmeye başlayınca bu sefer Evan Burisma 6. yabancı pozisyonuna geldi. Böyle bir kimya yarattık kendi içimizde. Yani bu da kendi hani kervan yolda düzülür misali biraz yolda gelişen bir durum oldu ama uzunca bir süre tuttu. Gerçi şimdi bizim için çok önemli, yani bu sistemin devam etmesini sağlayacak oyuncu Ricky'ydi. Ricky Tarrant. O maalesef Telekom maçının olduğu gün bir karın ağrısı vardı. Biz de farkına varamadık tabii tam ne olduğunun. Ertesi gün apandisit oldu ortaya çıktı ve ameliyat olması gerekti. Dolayısıyla bir süre Ricky'den faydalanamayacağız. Dolayısıyla bu sistem şu anda bir sekteye uğramış vaziyette. Hani bunu tekrar nasıl yoluna koyarız? Açıkça ben de işte maçın içinde <laughs> göreceğiz, koyacağız. Telekom maçında uzunca bir süre koymaya çalıştık ama gücümüz yetmedi. Bundan sonraki maçlarda yapacağız. Belki bir oyuncu daha alabiliriz. Onun araştırması içindeyiz. Ricky dönünceye kadar onun yerine, çünkü her hafta her maç çok önemli. Yani çok riske atmadan acaba bu sistemin devamı için bir oyuncu alsak daha mı iyi olur? Biraz bizim de kafamız karışık ama buraya geldiğimizden daha karışık değil. Yani buraya geldiğimizde çok daha ümitsiz bir durum vardı. Şimdi biraz daha moralliyiz ama yine bir şey bulmamız lazım.
Onu soracaktım, hani buraya geldiğinizdeki o tabloda sizin bir mottonuz var. Hiç pes etme diye bir mottonuz var.
Evet.
Bir defa bir bunu açmanızı isterim.
Evet.
Takıma bunu nasıl yansıttınız? Bir de motivasyon, teknikten taktikten daha önemli bir sorundu galiba buraya geldiğinizde.
Evet.
Takımı tekrar ayağa kaldırmak, onlara maç kazanabileceğini, ligde kalabileceğini anlatabilmek de hiç kolay olmasa gerek.
Evet. Evet.
Bir o hiç pes etmeyi, bir de bu kısmını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani hiç pes etme kısmı şöyle, hani ben Burada zaten benim oyunculara bütün kariyerim boyunca yani ne olursa olsun pes etmemeyi öğretmek gibi bir çabam oldu her zaman. Yani kazanırsın, kaybedersin. Bu basketbol, spor. Ama pes etmeden kaybediyorsan da pes etmeden kaybedeceksin. Böyle bir şey var yani. Pes ederek kaybedebilirsin veya pes etmeden kaybedebilirsin. Eğer pes etmeden kaybedersen bir sonraki maçı kazanma ihtimalin her zaman daha yüksek. Dolayısıyla bu benim felsefem. Yani netice olarak ha bu bizim hedef maçımız değil. Ya biz öyle oynayalım. Ben hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım. Ben hep sonuna kadar mücadele ettim. O oyuncuları pes etmemeyi aşılamaya çalıştım. Sonunda da kaybettiysek de bir sonraki maçı kazanma ümidimizi canlı tuttum. Benim anlayışım bu. Dolayısıyla kafamda bu motto vardı. Bununla ilgili bir bakarken bir de bununla ilgili bir şarkı buldum ondan sonra. O şarkıyı da işte şeye ekleyince, Instagram'da ekleyince bu postlara, işte Yiğit de buradaki bu işlerden görevli arkadaşımız da bunları şarkıları çalmaya başladı. Yani böyle kendiliğinden gelişen hem benim felsefemle alakalı hem var olan şarkıyı onunla bütünleştirerek takımın da yapısına uygun olacak şekilde inşallah bundan sonraki sezonlarda da Manisa şehrinin basketbolunun mottosu olacak bir şeyi oluşturduk.
Burada yerli oyuncuların da tabii ki takıma desteği çok çok önemli. Yani ligin başına göre siz geldikten sonra daha fazla süreleri arttı birçok oyuncunun işte.
Evet. Evet.
Mustafa Baki Görür, Erdi, Berkay, Troy'dan siz bahsettiniz, çok önemli bir hamle olarak geldi.
Evet. Hı hı.
Onların katkısı nasıl oldu? Yabancılar tabii ki başrolde gibi gözüküyor da takımı sahiplenmede yerliler daha önemlidir ya bazen.
Evet. Her zaman öyle.
Evet.
Her zaman öyle. Yani sonuç olarak bazı yani eğer Türk oyuncuların son kale Türk oyuncular oluyor bana göre. Türk oyuncuların kalesi yıkılırsa, o kale yıkılınca takımın içinde o zaman işin ipin ucu kaçmış oluyor. Son direnci, son noktayı koyan birçok maçta Türk oyuncular olur. Bir tanesinin çıkması lazım en azından. O kale ayakta kaldığı sürece de maçı kazanma ya da işi düzeltme ihtimalim var. Dolayısıyla tabii ki Türk oyuncular aslında bu işin bel kemiği. Buraya geldiğim zaman evet belki Süper Lig tecrübesi olan çok fazla oyuncu yoktu. Ama çeşitli dönemlerde hepsi ayrı ayrı taşın altına elini koydular. Her antrenmanda var oldular. İşte zaman zaman Baki çok iyi oynadı, zaman zaman Troy oynadı. Erdi işte bazen sakatlıktan geldi. Berkay var. O gün çok iyi performans veriyor burada. İşte diğer arkadaşlar da hepsi genç oyuncularımız var. Bunlar mücadele ediyorlar. Hiçbir zamanda ne antrenmanı bıraktılar ne mücadeleyi bıraktılar. Ama bir tek yani bizim oyuncularımızın, Türklerin genelinde söyleyeyim, yani bir performansın devamlılığı ile ilgili bir sıkıntısı oluyor. Hani bir iki tane iyi maç oynadıktan sonra psikolojik olarak biraz bir rahatlama oluyor. O rahatlamanın getirdiği form kaybı olmuyor. Form kaybı olunca sakatlık oluyor. Böyle kendi kendilerini bir şeye sokuyorlar. Yani bizim daha mental olarak daha dirençli Türk oyuncuları daha dirençli hale getirmemiz lazım. Yani bunu İspanyollarda, Yunanlarda gördüğümüz şekilde yaptıkları işten, başarılarından Tatmin olmama noktasında. Türk oyuncunun mesela başarısızlıktan yıkılma gibi bir durumu olmuyor. Ben inanmıyorum ona. Başarısızlık onları motive ediyor. Üzerine çıkabiliyorlar ve bir seviyeye gelebiliyorlar. Ama başarı, sürekli bir başarı, o zaman bir rahatlama durumu var. Yani bunun üzerine çalışılması lazım. Bunu çalışırsak bu oyuncular da sürekli performans verecek noktaya gelebilirler.
Ligi nasıl görüyorsunuz hocam peki? Yani çalışmadığınız, takım çalıştırmadığınız süreçten itibaren izliyordum dediniz çünkü ve saha içerisine geldikten sonra çok farklı bir seviye olduğunu herkes söylüyor bu sezon çünkü.
Evet.
Öngöremiyoruz, hiçbirimiz öngöremiyoruz ne olacağını.
Yani benim çok kopuk olmadı. Şöyle, geçen sene Tofaş'tan ayrıldım.
Tabii.
Sonra Romanya'ya gittim. Orada ligi takip ettim. Bu sezonun başında lig takımların kuruluş aşamasında dışarıdaydım.
Birkaç hafta aslında.
Evet, yani çok da fazla olmadı. Yani ligin durumunu 3 aşağı 5 yukarı hep görüyordum ama yani lig güçlü. Lig güçlendi. Eskiden maddi problemi olan takımlar olurdu, kulüpler olurdu. Onlar havlu atarlardı. Şu anda öyle bir durum yok her şeyden önce. Daha organize herkes. Yani basketbol ciddi bir şey geçirdi. Yani bir nokta geldi. O noktadan sonra ciddi bir ilerleme, bir ivme kaydetti. Kulüpler kendi kendilerini düzeltti, organizasyonlarını düzelttiler. Oyuncuların seviyesi yükseldi. Gelen yabancı kalitesi arttı. Yabancı hocalar geldi, onlar verdi, veremedi bir şeyler ama bir şeyler, bir heyecan oldu. Yani dolayısıyla Türk basketbolunda en azından şu anda yapı sağlam. Özellikle kulüp yapıları çok daha sağlam. Eskiden biz bu dönemler geldiğinde işte 2-3 takım parasızlıktan düşme noktasına doğru geldiğini görürdük.
Doğru.
Şimdi artık öyle değil. Şimdi herkes yarışın içinde sonuna kadar mücadele ediyor. Aslında yani bu hani benim kendi şahsi fikrim, bir konuyla da hiçbir alakası yok düşmeyle ama bu şunu gösteriyor. Yani lig artık 16 takımdan 18 zorlayabilecek bir noktaya geldi. Eskiden zaten 14 takım oluyordu.
Doğru. Evet.
Yani iki tanesi bir şekilde yok oluyor. Şimdi artık yok olan takım yok, kulüp yok. Dolayısıyla bu basketbolun gelişimini gösteriyor. Federasyonun bence bu anlamda yaptığı doğru şeyleri de gösteriyor. Yani şu anki lig bu aşamada da şu düşmenin 16 tane güçlü, herkesin iyi istekli olduğu, istikrarlı olduğu bir sezonda düşme yarışının içinde olmak da herhalde en zor yarışlardan biri olsa gerek.
Tabii, tabii. Ki TBL'de de çok ciddi yatırımlar olduğu için oradan gelecek takımlar da hazır gelecek gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
O aradaki Romanya kısmını sorayım o zaman hocam. Yani o biraz daha yani kariyerinizdeki farklı noktalardan bir tanesi Dinamo Bükreş'ten bahsediyorum.
Evet.
Oraya gidiş süreci ve orada yaşadığınız deneyimleri birçok basketbol sever merak ediyordur diye tahmin ediyorum.
Evet. Yani şöyle, ben daha önce İsviçre'de bir kere çalışmıştım. Her zaman yani ben genel olarak böyle çok Fikirleri daha geniş, olaylara geniş, hayata biraz daha geniş bakan bir kişiyim. Çok böyle tamamen kariyer planı falan da yapmış bir kişi değilim hiçbir zaman. Benim için beni heyecanlandıracak, mücadele etmeme ortam sağlayacak, benim bana ihtiyacı olan yerlerde bulunmak benim için önemli. Yani ben şu ana kadar eğer bir kariyer planlaması yapmış olsaydım çok daha farklı şeyler olurdu ama hiçbir zaman yapmadım ve yapmadığım için de pişman olmadım. Çünkü sonuçta bir hayat bu. Bu hayatın içinde de benim yapabildiğim bir iş var. Bu işi de bana ihtiyaç olan yerlerde yapabiliyor olmak, onlar da ama bunun gereklerini yerine getirebiliyorlarsa benim için hiçbir sorun yok. Dinamo Bükreş böyle bir teklifle geldi. Biliyorsun yani bizim menajerler de artık yavaş yavaş yurt dışına açılıyorlar. Uluslararası şirketlere partnerlik yapıyorlar. Dolayısıyla oradaki şeyler artık biraz daha kolay bize ulaşabiliyor. Yani ben aslında hani maddi olarak daha önce benim kontratlarımın ayarında, Türkiye'deki kontratlar ayarında bir para istedim ve olabileceğini de düşünmedim. Çünkü Romanya basketbolu iyi bir mücadeleci ama paralar özellikle maddi kısımda Türkiye gibi ya da Avrupa'daki diğer iyi ülkeler gibi değil. Yani onlar kabul ettiler. Bu çünkü iyi bir takım kurmuşlardı. Ondan sonra 3,5 aylığına bir şey yaptık. 14. sıradalardı. Kabul ettim, kontratı imzalayınca gittim oraya. Orada şimdi şöyle yani kısaca şey yapayım, belki hani insanlar da ben de gidinceye kadar bilmiyordum. Bükreş'te bir yılların iki tane ismi var. Bir tanesi Dinamo Bükreş, bir tanesi Steaua Bükreş.
İşte abi, evet.
Steaua Bükreş, bir de Rapid Bükreş var.
Evet.
Orada Bükreş'in 3 tane ta uzun yıllardan gelen bir rekabetin olduğu ortamlar bunlar. Steaua daha çok askerlerin kurduğu kulüp. Benim gittiğim Dinamo polislerin kurduğu bir kulüp. Rapid de başka bir Bükreş'in başka bir bölgesinde olan bir kulüp. Dinamo uzun yıllardan sonra bir basketbola yatırım yapmış ama onun karşılığını alamamıştı. İki tane koç değiştirmişti. Ben üçüncü koç olarak gittim oraya. Yabancılarda yine değişiklikler yaptım. İşte o zaman da Ricky Tarant'ı bu sefer İsrail Ligi'nden almıştım oraya. Yavaş yavaş maç kazanmaya başladık ve playoff'a 14. sıradan kurtulup yani ligde kalma mücadelesi veren bir takımı 7. sıradan playoff'a soktuk. Benim açımdan güzel bir sezon oldu. Orada hem orayı tanıdım hem insanları, Roman basketbolundaki insanları tanıdım. Yani güzel bir intibayla ayrıldım. İkinci sene daha büyük bir takım kurabilirdik. Zaten işte başkanla öyle konuşuyorduk. Sonra işte bir takım bu handbola olan yatırımlar dolayısıyla biraz daha benim düşündüğümün altında bir yatırım olacağı söylendi. İşte o arada ben de çok fazla kalmaya niyetli değildim. Açıkça hani 3,5 ay tamam güzel ama acaba bir sene daha burada çekilir mi? Yani yapabilir miyim ya da Türkiye Ligi'ne döneyim mi diye kafamda soru işaretleri vardı. Dönmüş oldum ama arkamda da işte hala onlarla ilişkilerim var. Güzel bir hatıra bıraktım diye düşünüyorum.
Peki biraz milli takım tarafında konuşalım. Orada bambaşka bir yapılanma oldu. Öncelikle oradan <clears throat> başlamak isterim. Yani Ergin Hoca'nın yanında yardımcı antrenör olarak farklı jenerasyonlardan ama gerçekten Türk basketboluna çok önemli katkılar vermiş isimler. İşte siz aynı şekilde Mehmet Okur, işte Hakan Demirel, Cenk Akyol, Cenk Yıldırım gibi kenarda çok güçlü bir görüntünüz var aslında. Bu oluşumu öncelikle nasıl anlatırsınız bize? İnsanlara güven veriyor bence. Bir basketbol severi olarak.
Evet.
Siz bu oluşumu nasıl anlatırsınız?
Evet. Yani şimdi şöyle, milli takımda son dönemlerde işlerin gitmediği, iyi gitmediği ortada.
Bu doğru, bu doğru. Onu da konuşuruz belki, evet.
Dolayısıyla burada bütün bu iyi gitmeyişte antrenör bir yerde işler iyi gitmiyorsa antrenör değişim süreçlerini hızlandırıyor. Yani normalde eskiden 3-4 senede bir milli takım antrenörü değişirken maalesef işleri iyi gitmediği için antrenör değişim süreçleri olmaya başlıyor. Şu anda öyle bir dönemdeyiz. Biz bu aldığımız zaman da yine işte işler iyi gitmediği ve bir kan değişikliği ihtiyacı olan bir döneme denk geldik. Çünkü elimizdeki malzemeler 3 aşağı 5 yukarı belli. Onları o malzeme gelişmeden de burada çok büyük sonuçlara hemen çabuk ulaşmak mümkün değil. Ama ona rağmen tabii ben Ergin Hoca hem benim arkadaşım hem de hocam. Yani sonuç olarak baktığında ben 99-2000 sezonundan beri ilk Ergin Hoca yardımcı antrenörlüğümü orada yapmıştım. Sonra da hem arkadaşlığımız devam etti. Ben hem rakip olarak da oynadık ama onun benim için hoca profili hiç değişmedi. Yani sonuçta Avrupa'da Euroleague'de üst üste iki kere şampiyon olmuş, her gittiği yerde başarılı olmuş bir hoca herkes için tabii ki bir hoca. Ama benim için ayrı bir, aynı zamanda arkadaşımız dolayısıyla da ona hem saygım hem sevgim var. Şimdi dolayısıyla Ergin Hoca'dan böyle bir teklif gelince tabii ben yani ona da söyledim. Hani seninle her türlü her yerde hani çok yardımcılık yapmaya niyetli değilim ama Ergin Hoca'yla her zaman yardımcısı çağırdığı zaman yaparım. Çünkü Ergin Hoca bir de basketbol konusunda her gün yeni bir şey öğrenebilirsin yani. Çünkü o hem bir kendine ait bir sistemi var hem de aynı zamanda çok dinamik bir beyni olduğu için her türlü şeye bir çözüm, anında çözüm getirdiği zaman onlardan öğrenecek çok şey oluyor. Dolayısıyla böyle başladık. Tabii başladığımız dönemde de ilk maçımız İngiltere'ydi. İşte orada kazandık. Sonra Dünya Şampiyonası maçlarına devam ettik. Sonra Avrupa Şampiyonası'na gittik. Tabii Avrupa Şampiyonası'nda da bir Gürcistan süreci oldu. Zorlu bir süreç. Ondan sonra da işte Almanya'da Berlin süreci başladı. Gürcistan'da başarılı olduk. Yani oradan daha İspanya'da, hatta son gün İspanya'da yenip grup lideri de çıkabilirdik. Belki o zaman farklı bir yola girebilirdik ama orada eşleştiğimiz takım Fransa oldu. Yani iyi başlamadık çünkü Larkin Gürcistan sürecinde elinde bir problem oldu. Türkiye'ye gitmesi gerekti. Sonra dönemeyeceği anlaşıldı.
Larkin de o takımın önemli bir parçasıydı bizim açımızdan. Ama Larkin'siz bir Fransa maçı oynadık. İlk başta kötü başlamış olsak da bizim oyuncular sadece Türk kadroyla bütünleşerek maçın içinde maçı kazanma noktasına geldik. Ama büyük bir şanssızlık yaşayarak, yani tarihte belki hani 20 yılda bir olabilecek bir şanssızlıkla Fransa'yı elimizden kaçırdık. Ve bizim için bir üzüntülü bir süreç oldu. İşte sonra devamında da zaten Dünya Şampiyonası'nda Sırbistan'a deplasmanda kaybettikten sonra Dünya Şampiyonası'na elendiğimiz netleşti. İşte ondan sonra iki tane formalite maçı oynadık. Bir tanesi Letonya'ya, bir tanesi Belçika'ya. Ve bu süreci şimdilik bu şekilde kapattık. Ama şöyle söyleyebilirim. Yani Ergin Hoca geldikten sonra, biz hep beraber burada çalışmaya başladıktan sonra ben orada yeniden bir ivmenin, bir havanın geldiğini görüyorum. Aynı zamanda o bizimle beraber çalışan Türk oyuncular da takımlarına döndüğü zaman gerçekten fark yaratacak şekilde oynadıklarını da görüyorum. Yani dolayısıyla ben şuna inanıyorum. Yani Ergin Hoca'nın bulunduğu bu liderliğindeki bu sistem devam ettiği sürece hem oraya gelecek oyuncular Türk basketbolunda gelişimlerine devam edecekler ileri bir boyutta. Hem de bizim o havuzu genişleterek başarılı olma şansımız artacak. Bazı şeyler böyle bugünden yarın olmuyor. Çünkü sonuçta bir elimizdeki malzeme ya da ürün bir sürecin sonu. O sürecin sonundakileri tekrar büyütmek için bir zamana ihtiyaç var. İnşallah bu şekilde devam edebiliriz. Yani herkes elindeki en iyi takımla mücadele etmek isterken bunu yapamıyor.
Evet, evet.
Getirebilenler var, bazıları getirebiliyor. Euroleague'den işte az oyuncu alabiliyorsun. Yani mücadelenin seviyesi, dozu düşük oluyor. Bizim burada FIBA'nın şunu düşünmesi lazım. Yani bizim elimizde zaten milli takımlar seviyesinde bir organizasyonlar var. En önemli rekabetin yaşandığı yer burası. Bu rekabeti nasıl artırırım diye bakması lazım. Yani bu rekabeti Euroleague'de nasıl rekabet ederim, onlarla nasıl bu şeyin içine girerimden çok ilk önce elindeki en iyi malzeme olan milli takımlar seviyesindeki mücadelenin en üst seviyeye taşınacak şekilde organize ediyor olması lazım. Dolayısıyla bu anlayışa gelirlerse Euroleague kendi kulvarında devam ettiği şeyde milli takımlarında en üst seviyede mücadele ettiği bir ortama gelirse bence bütün basketbol severler daha mutlu olur.
Hı hı. Peki yavaş yavaş sona doğru geliyoruz tekrar. Manisa'ya dönecek olursak sizden nasıl mesajlar gelir? Bir defa şu da aklıma geldi. Son iki sorumdan biri bu olsun. Bir röportajınızdan sonra şöyle bir çıkışınız olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Demode basketbol oynattığımı düşünenler olabilir ama ben önemli olan kazanmak, bugün kazandık şeklinde hangi maç olduğunu inanın hatırlamıyorum şu an ama o kısmı biraz açabilir misiniz? Hani beni demode bulabilirler, ben bugün maçı kazandım şeklinde bir açıklamanız vardı. Onu merak ettiğim için soruyorum.
Zor, zor bir soru sordun bana.
<laughs> Ben maçı da hatırlayamadım bu arada.
<laughs> O zaman tamam, ben şöyle söyleyeyim sana, hani ben de isim vermeyeyim. Bir takımdan benim ayrılmam gerektiği zaman arkamdan demode basketbol oynatıyor diye bir söz söylemişlerdi.
Ha, tamam.
Bu da beni üzmüştü.
Anladım, anladım.
Ondan sonra bir
Ben güncel durumla ilgili zannettim onu. Hani o güne tamam, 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 tamam.
yok, yok, o güne ait değil. Geçmişe dönük bir şeydi.
Tamam.
Bu şekilde söylemiş olayım sana.
Tamam, peki. Son mesajınız ne olur peki? Yani dikkat ediyorum çünkü hep uzun vadeli planlar yapacak gibi gözüküyorsunuz.
Evet.
Cümlelerinizde hep bu yılı bir geçelim sağ salim, tabiri caizse gelecek yılla ilgili işte salon, tesis, takım, sanki kafanızda biraz bu var gibi hissettim.
Aha.
Bilmiyorum, yanılıyor muyum? Neler söylersiniz?
Ya şimdi bizim işimiz işte kaptanlık gibi, hani söylüyorsun gemi hala denizde fırtına alıyor.
Evet. Evet.
Bizim önce bu gemiyi bir limana getirmemiz lazım. Sonra işte o gemiden ne yapabiliriz, ne tür planlar, nereye seyahat ederiz. Ama önce şu anda o fırtına hala devam ediyor. Bizim için değil, birçok takım için devam ediyor. Önce kim gemisini limana güvende getirecek? O güvende geldikten sonra her şeyi planlayacak, konuşacak zamanın olur. Ama şu anda plan yapacak, hayal kuracak bir zaman değil.
Evet, evet.
Şu anda gerçeklerin içindeyiz. O gerçekler de zorlu süreçler. İnşallah önce bir sezonu bitirelim. Ondan sonra böylesine iyi bir kulüp, böylesine bir salon, güzel bir organizasyon, istekli insanların olduğu bir yer mutlaka bir başarıya ulaşacaktır. Bu ben olsam da olmasam da ama şimdi bunu buraya getirmek benim görevim. İlk amacım da bu.
Bahsetmek istediğiniz isimler olur mu son olarak kapanışta? Seyirciye bir mesajınız, işte Nihat Malaya olabilir, belediye tarafından ciddi destek geliyor sonuçta. Onlara neler söylemek istersiniz? Son sözü de böyle vermiş olalım.
Ya onlarla her gün konuşuyoruz zaten ama ben genel olarak basketbol severlere hani şunu söylemek isterim.
<laughs> Ekran aracılığıyla
Yani burada bir Manisa gerçeği oluşturmaya çalışıyoruz. Burası da keyifli bir yer. Bizi izlemeye devam etsinler. Biz de elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz diyelim. Hiç pes etme diyelim.
hiç pes etme mesajıyla, mottosuyla da kapatmış olalım.
<laughs>
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bir özel röportajımızın daha sonuna geliyoruz böylece. Bir başka röportajda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.